Sen adamlara diyorsun ki hiçbir önemi yok sizin ne kadar büyük firma olduğunuzun. Ben pilot olmak istiyorum. Sizin diğerlerinden benim gözümde farkım yok. 3 tane firma var. Üçü de alım yapıyor. Hangisine girersem girerim. Neden biz diye sorduğunuzda da benim için bir farkı yok. Böyle mi diyeceksin? Yavrum, ayırt edici özellikleri sonuçta bu firmaların yaptıklarına, ettiklerine, sahip olduklarına herhangi bir hayranlığın yok mu? Herhangi bir ilgin yok mu? Herhangi bir bilgin yok mu? Nasıl diğerleri benzer şeylere sahip olabilir çocuğum ya? Bir tanesinin 80 tane uçağı var, bir tanesinin 400 küsür tane uçağı. Nasıl olabilir yani? Birinin geniş gövdesi hiç yok, birinin sadece dar gövdeleri var. Biri sadece belli bir markayla uçuyor, öbürü bir sürü markayla uçuyor. Nasıl aynı olabilir? Çok bir şey fark etmez senin için. Sen bunu gideceksin orada mülakatçıya söyleyeceksin. Veremiyorsun yavrucuğum, senin empati yeteneğinde bir sıkıntı var bir kere zaten karşılaştırmalı konuşamıyorsun yani. Aradaki farkların önemini bir kere altını çizemiyorsun. Bence sen doğrudur. Doğrudur diyorsun ya. Doğru durması gereken sensin. Çünkü bir saattir sallanan sensin. Ben üstüne baskı kurdukça, baskı da kurmuyorum. Hataların yüzüne söyledikçe sallanıp duruyorsun hala. O yüzden doğrudur. Ben sana yansıtayım o doğruduru. Sen doğrudur. Değil mi? Telefon içinde beni sallamayı bırakıp kendini sallamaya başladın. Sallanmadan duramıyor musun? Ha. 26 senedir bunun hiç farkına varmadın yani.